Küfür etmeyi de biliyor. Aa bak bir de bu video var, geçen gün şeyin yayınında gördüm.
Nasıl durumlar?
Vallahi
Bu teyzeyi izle, izlediniz bilmiyorum ama bu nasıl bir muhabbet ben anlamadım ya. Şunu bir dinleyin oğlum.
pahalı ama alan altın almayan bekar kalsın.
Sen aldın mı euro aldın mı?
Hiç almadım.
<laughs> Dinle dinle.
Hiç uğraşamam onunla.
Sende vardı.
Pahalı onun için.
Sende vardı.
Yok olsa var derim. Yalanı hiç sevmem.
Do- dolar var mı?
Yalan konuşanı da sevmem.
Dolar var mı? Dolar var.
doksan beş yaşındayım, anasını satayım. Bir
Maşallah.
<laughs>
yerimde bir şikayetim yok. Boyum küçük göstermiyor.
Maşallah.
Aman. Vallahi dünya anasını satmışsın. Ne güzel gülüyorsun ya.
Ama anacığını satmayan babacığı bekar kalır. Yazık, günah girer.
Vallahi süpersin.
Evet, boyum küçük göstermiyor.
Maşallah.
Çok utanç verici yazmış biri. Amına koyayım bir şeyden de eğlenin lan. Ya vur gitsin ya, ne bu ya? Çok utanç verici. Ya bir siktir git amına koyayım, gül ya.
Yürürüm anasını satayım. Hiç araba ettim ben.
Al ben sana şimdi göstereceğim. Biraz daha izle, utanç verici <laughs> göreceksin sen şimdi.
Çok merak ediyorum bu gençin niye bağırsa, ne yedi ne içti. Dedim beni ısırmayını ben yedim. Hapır küpür yarabbi şükür. Söverim de. <laughs> Söverim de çok. Amına koydum pıttıkları. Telefonu çekmeye kalmadı amına koyayım. Çekin
Abla bozdu bir anda. Abla bir anda bozdu bak.
gitsin. Dur amına koydum, dokuz aylık çıkmadı mı dinle. Kadına da gülüyor, amları kalkacak orada. Nice sikin mi kalkmıyor amcık abla?
Bu arada artık utanç verici moduna geçmeye başladı.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar. Boyum küçük gösterme anasını satayım. Anacını satmam, babacığı bekar kalır, otuz bire devam.
Bunun gülmesi var ya, ben geçerim onu gülmekten yana.
Gül bakalım abla.
Ne yan yattı, yan yattı çamura battı. Amına koydumu çatla, sağ kulağını sikeyim.
Ya bu fake mi amına koyayım ya? Bu sahte mi bu? Seslendirme olabilir mi bu ya? Maske de var, ağzını da okuyamıyorum.
Ne yan yattı, yan yattı çamura battı. Amına koydumu çatla, sağ kulağını sikeyim.
Çok ateşli oluyor yaşlı nedense. Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor, vurdukça vuracağı geliyor.
Yamulmuşsun amcık ağzı, dik dur. Çok vurdurma, yamulmuşsun amcık. Şimdi işeyeceksin oraya şey amcık ağzı.
İşemem kesinlikle üstüne işerim ben. Şimdi ben dikkat et, kaçma buraya, beri gel, karşıma gel.
Gel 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 böyle gel. Biraz gel.
Ne varsa demişler.
Bundan sonra bana kimse çok küfür ediyorsun demesin kardeşim.
Yaşlılarda var. Seksi yaşlılarda var. Bak kaçmayacaksın. Üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir.
Eyvah eyvah.
Ha, hadi söyle bir.
Onun için böyle duruyorsun?
Böyle durmayın, ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturdu gibini günah sokma.
Ne belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış. Yürü amına koydum bombası. Yemiş de sıçmamış.
Bu kadar küfür yeter.
Yeter amına koydum sada benim, hadi herkese alın.
Hay amına koyayım. Bu ne oğlum? <laughs> Ben hayatımda böyle muhabbet dinlemedim.
Ya dünyanın en epik muhabbeti bu ya.
Yaşlılarda var. Seksi yaşlılarda
Ya bir siktirin gidin ya ne olur ya. Bunu biri bana bunu montaj desin ne olur. Of. Ruh halimiz nasıl değişti bir an ya. Bir dakika dur, ben bunu sorgulayacağım. Discord. <laughs> Mo- mo- montaj mı lan bu?
Yok abi, gerçek bu.
Yok abi ne?
<laughs>
Gerçektir abi o ya.
Nasıl sövüyor reis?
var.
O abla kesin Tekirdağ insanı ya.
Bak kaçmayacaksın.
Çok komik oluyorlar.
Evet evet ya dümdüz girdi.
Üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir.
Eyvah eyvah.
Ha, hadi söyle bir.
Niçin böyle duruyorsun?
Böyle durmayın, ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturdu gibini günah sokma.
Ne
Beni günah sokma diyor.
belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış. Yürü amına koydum bombası. Yemiş de sıçmamış.
Bu kadar küfür.
Yeter.
Allah Allah. Millet maske takıp anonim olunca iç dünyasını dışa vurmaya başladı demişler. Sıra bizde. Bu yaşlılık nereye gidiyor? Kızlar kızlar pıttıklar sızlar. Bo- boyu küçük olduğu için yaşını göstermeyen <laughs> küfürbaz teyze. Küfürlü konuşuyorlar ama komik. Ya komik abi yani. Buna komik değil diyen de kusura bakmasın. Ne yapıyorsunuz lan?
Ya abi ne yapalım?
Ya sen ne yapıyorsun?
İçiniz kıyıldı değil mi?
Bunun üzerine bir gang beast akar diyor.
<laughs> Bu arada bunun üzerine Gang Beast harbi akar ya.
Ha,
<laughs>
Abi ben gene kaptırdım.